Kimlerle oynuyoruz ya? Savunmaya K D, K D attırdı bana eşeğin oğlu. Bak ruh da kuleye atlıyor. Aslan kraliyet devi be. Adamlığının zekatını ver de nasiplenelim reis ya. Biz hapşıralım sen çok yaşa. Parti kur, oy verelim. Abdest al, namaz kılalım reis. Fişekçiyi çalıştıracağız. Hah. Oh, kraliyet devi de vur. Uy. Vur bir tane daha be. Aslanım benim. Herkes sussun, evrimli K D konuşsun. Şunun heybete bak ya. Bak bak bak. Bu saatten sonra
Sikişiyorum.
Avradı mahir bölgene sokarım. Tamam mı? Hadi bir de iyi oyundu demeyeceğim gerçi. Bu elit barbar falan oynuyor ya. Yapıştır K D'yi, bitir oyunu reisim. Çalış. Tık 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 topuna tüfeğine kurban. Vur aslanım. üç atıyoruz reis, üç üç. üç atıyoruz, hiç şakası yok. Okları da şöyle Harran'a doğru atayım. Tomruğu da şöyle Anya'ya, elektro ruhunu da Konya'ya. Bu oyun da böylelikle.